Merhaba, ben Mert Büyükaksoy. Bugün sizlere bitirme projem olan klasik müzik eserlerinin ses verileri üzerinden besteci bazında sınıflandırılması isimli projemi sunacağım. Bu sunumumuzda içerik olarak üç adet ana başlık bulunmakta. Ee, konunun tanımı ve önemi, yöntem ve sonuç. Ee, konumuz klasik müzik besteci tanıma problemi. Amacı ise dinlenen bir klasik müzik parçasının hangi besteciye ait olduğunu otomatik olarak belirlemek, ses verisi üzerinden insan kulağının ayırt etmekte zorlanabileceği besteci farklılıklarını makine öğrenmesiyle sınıflandırmak. Peki neden önemli? Klasik müzik eserlerinde besteci bilgisinin doğru şekilde belirlenmesi, müzik arşivleme ve dijital kütüphane yönetimi açısından büyük önem taşır. Günümüzde müzik içeriklerinin sayısı çok fazladır. Elle etiketleme işlemi zaman alıcı ve maliyetlidir. Müzikologlar, arşivciler ve akademisyenler için hızlı ve otomatik bir çözüm ihtiyacı vardır. E, günümüz çözüm eksiklikleri neler? E, popüler müzik tanıma uygulamaları, Shazam gibi klasik müzikte yeterli doğruluğu sağlayamamaktadır. Klasik müzik besteci tanıma konusunda açık kaynak ve akademik örnekler sınırlıdır. Literatürde sınırlı sayıda besteci üzerine odaklanan çalışmalar vardır. E, bu son iki sebep zaten veri seti eksikliğinden kaynaklanıyor. E, veri setini daha kolay oluşturabileceğiniz, parçalarına daha kolay ulaşabileceğiniz besteciler üzerine biraz daha fazla çalışma var tabii ki. E, kullanım alanları neler peki bu projemin? Dijital müzik arşivi sistemleri, müzikologlar ve araştırmacılar, otomatik etiketleme araçları geliştiren yazılım firmaları, akademik ses analizi çalışmaları, kütüphane ve müzik arşivi yönetim sistemleri. Peki ben projeyi yaparken hangi yöntemleri kullandım? Onlardan bahsedeceğim. Ben öncelikle veri seti olarak Google'ın oluşturmuş olduğu Maestro isimli datasetin son sürümü olan üçüncü sürümünü kullandım. E, bulabildiğimde en büyük veri setiydi bu. E, bu veri seti içerisinde genel olarak e, piyano eserleri üzerine örnekler bulunmakta. Daha sonrasında burada birçok ara sürecimiz var. E, bunlardan şimdi daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Öncelikle veri seçimi ve hazırlama süreci var. E, veri setimi indirdikten sonra öncelikle inceledim. E, e, kaç adet örnek var? Bir bestecide kaç örnek var? Besteci başına kaç tane düşüyor? E, dengelerine baktım. Sonrasında etiketlere baktım. Etiketlerde, isimlerde bir sıkıntı var mı diye. E, sonrasında bazı bestecilerde çok az örnek olduğunu gördüğüm için e, bu oranı dengelemek için maksimum otuz, minimum e, on beş adet örnekle çalışmaya karar verdim. Her, her ses dosyasını da on beş saniyelik kesitler halinde işledim. E, bu ses dosyalarından ben bazı özellikler çıkardım. E, bu özellikler burada bulunmakta. Bunlardan sadece önemli olanlardan bahsedeceğim şu anlık. E, burada M F C C önemli. E, bu özelliğimiz insan kulağı algısına göre temel spektral özellikleri, e, yani özetle katsayıları veriyor bize. E, amaç ise bu özelliği çıkarmaktaki sesin temel frekans yapısını modelleyebilmek. Sonrasında delta ve delta delta özelliklerimiz bulunmakta. E, bu delta özelliğimiz M F C C'deki o bahsettiğim katsayıların zamanla değişim hızını bize veriyor. E, bunun amacı ise zamana bağlı dinamik yapısını yakalamak. Delta delta da aynı şekilde delta'nın e, Değiş, sesin ivmeli değişimini modellemek için kullanılıyor. Delta hızını veriyor. Sonrasında burada önemli olarak mel spektrogram var. E, bu da yine aynı şekilde sesin zaman ve frekans düzleminde mel ölçeğine göre enerji dağılımını bize veriyor. E, burada da kodun ilgili yerini görmekteyiz. E, burada gördüğünüz gibi az önce yazdığım bütün özelliklerin çıkarımını yapıyorum. E, sonrasında ise birazdan kodda göstereceğim. E, bu özelliklerin uzunluklarını birbirlerine eşitliyorum ki e, vektör uzunlukları birbirlerinden farklı olmasın. E, veri arttırma, augmentation tekniklerinden bahsedeceğim. E, ben çok augmentation uygulamadım. Yalnızca üç adet uyguladım. E, pitch shifting, sesin tonunun değiştirilmesi, time stretching, sesin hızının değiştirilmesi ve Gaussian noise, rastgele gürültü eklenmesi augmentation'larını ekledim. Burada en önemli olan time stretching, sesin hızının değiştirilmesi. Çünkü e, farklı orkestralar, farklı insanlar aynı besteyi e, farklı hızlarda, farklı tempolarda icra edebiliyorlar. E, bu time stretching de e, bu konuda bize yardımcı oluyor. E, projemde ben öncelikle e, C N N tabanlı bir yapı oluşturdum ve bunu denedim. E, fakat çok düşük bir doğruluk oranı, yani yüzde yirmi altı civarlarında bir doğruluk oranı elde ettim. E, bu da yaklaşık e, rastgele tahmine denk geliyor. yüzde on yedi zaten benim projemde rastgele tahmine denk geliyor yaklaşık olarak. E, bunun sebebi olarak da ben veri setimin küçük olması ve C N N mimarisinin zamanla bağımlı yapılar için yeterli veri görmemesi olduğunu düşündüğüm için daha az veriyle daha iyi çalışabileceğini düşündüğüm Dense Neural Network'e geçtim ve gerçekten de daha iyi sonuçlar aldığım için bununla devam ettim. E, bunun sebebi de dediğim gibi Dense model küçük veri setlerinde yüksek doğruluk potansiyeli sundu ve daha kararlı sonuçlar verdi. E, verilerimi ben yüzde seksen eğitim, yüzde yirmi test olarak ayırdım. yetmiş epokta eğitim yaptım. E, aynı şekilde overfitting'i engellemek için early stopping özelliği koydum ki e, bir on beş e, epok boyunca bir gelişim olmazsa e, model erkenden durup en iyi modeli kaydediyor. En iyi halini. Bu da aynı şekilde modelimin e, koddaki ilgili kısmı. E, burada gördüğünüz gibi bir adet yüz yirmi sekiz nöronlu bir e, dense katmanım var. ReLU aktivasyon fonksiyonlu. Sonrasında e, rastgele bir dropout'umuz var. Farklı nöronları rastgele kapatıyoruz burada. Sonrasında yine altmış dört nöronlu bir activation'a giriyor. E, yine bunu aynı şekilde öncekinde olduğu gibi beş normalization ve dropout'larımız var. E, sonuçta ben peki ne elde ettim? E, model performansım e, beklediğimin altında oldu. Test doğruluğu beklentinin altında. Eğitim sırasında yüzde elli altı gibi bir doğruluk oranı elde ettim. E, sınıflar arası ayrım bazen yeterince iyi yapılamadı. Bazı bestecileri iyi öğrenirken bazı bestecilerde e, zayıf kaldı modelim. E, bunun başlıca nedenleri de veri sayısının azlığı, klasik müzikte kullanılır açık veri seti sınırlıdır ve her besteciden maksimum otuz örnek ile çalışılmıştır. E, otuz örnek e, on beşer saniyeden birazcık az kaldı. Bazı besteciler için örnek sayısı düşük olduğu için eğitim süreci zorlaşmıştır. E, RAM ve G P U yetersiz olduğu için kısmen küçük bir batch size e, kullanılabilmiştir.
Burada da eğitimdeki bazı epoch'ların çıktılarını görmekteyiz. Ee, burada aslında sağlıklı bir ilerleme gözükmekte. Accuracy'miz sürekli arka, accuracy'miz ve, ve validation accuracy'miz sürekli artarken e, loss'umuz da azalma trendinde. E, peki teknik güçlükler neler oldu bu projeyi yaparken? E, yetersiz RAM ve işlemci nedeniyle daha karmaşık C N N veya R N N mimarileri yeterli başarıyla uygulanamamıştır. E, bunun sebebi de aslında daha iyi bir işlemci ve RAM'le daha fazla augmentation uygulanarak, belki farklı setler birbirleriyle birleştirilerek e, C N N modeli çok daha iyi bir sonuç verebilirdi. E, eğitim süreci uzun sürmüştür. E, veri seti sorunları var. Klasik müzik eserlerinin uzunluğu nedeniyle sesler sadece on beş saniyelik kesitlere bölünerek kullanılmak zorunda kalmıştır. Çünkü bir tanesi e, yirmi yirmi beş dakika sürebiliyor, hatta daha da uzun. E, burada da on beş saniyelik kesitlere bölebildim. E, aslında bunu daha farklı otuz saniye, kırk beş saniye, belki bir dakikalık kesitlere bölünebilir. E, tek seferde veya farklı farklı zamanlar, hani on beş, on beş, on beş olarak da bölünebilir. Fakat yine burada ben, e, RAM ve işlemci yetersizliğiyle karşılaştığım için on beş saniyelik kesitlerde, e, en iyi performansı aldım ve en iyi başarı oranını aldım. Eser arasındaki müzikal, müzikal benzerlikler modelin besteci bazında net ayrım yapmasını da zorlaştırmıştır. Ee, burada modelin eksik yönlerinden bahsediyorum. Dediğim gibi, e, daha iyi bir donanımla denenebilir. Daha düzgün bir veri seti oluşturulabilir. Belki, e, elle oluşturulabilir. Gelecek çalışmalar için daha büyük ve dengeli bir klasik müzik veri seti ile tekrar eğitim yapılması ve bununla bağlı olarak da C N N ve fa-, e, L S T M gibi farklı modeller kullanılabilmesi var. E, ben küçük bir arayüz tasarladım fakat bu arayüz daha da görselleştirilebilir ve kullanıcı dostu bir arayüz olabilir. E, daha uzun ses kesitleri üzerine testler yapılması, hiper parametre optimizasyonu için grid search veya random search yöntemlerinin uygulanması. E, şimdi kod üzerinden göstereyim. E, ben küçük bir arayüz tasarlamıştım dediğim gibi. Öncelikle onu göstereyim. E, burada bir ses dosyası yükleyebiliyoruz iki yüz megabayta kadar istediğimiz gibi. Burada şu, e, ses dosyasını yükleyelim. Bu Mozart'ın olması gerekiyor. E, burada sistemimiz yükledikten sonra evet tahmini yaptı. Bunu doğru tahmin etti Mozart'ı. E, kodumuza dönersek de burada, e, ba-, bahsettiğim gibi burada çıkardığım özelliklerin, e, vektörleri aynı uzunlukta olması amacıyla, e, burada ben özelliklerini, e, bunların aynı uz-, uzunluğa getiriyorum. Burada da ortalamalarını alıyorum ve standart sapmalarını alıyorum. E, bu da yeterli oluyor. Sonrasında dediğim gibi modelimde de az önce de görmüştük. E, katmanlarım da bu şekilde.
Aynı zamanda burada bir e, modelim ile test yapan bir e, kod parçam bulunmakta. E, şöyle çalıştırırsak e, datasetimden rastgele on adet örnek alıp bunları e, test ediyor burada. Ve doğruluğu hani en azından ben tekrardan buradan görebiliyorum. E, tabi buradaki sıkıntı da dataset içerisinde bir örneği olan belki e, besteciler bulunmakta. Ben bunları modelime dahil etmedim fakat burada alıyor. E, gördüğünüz gibi zaten e, yüzde elli altı oranlarında doğruluk oranım. E, burada yine güzel tahminler yapabiliyoruz. E, projem bu şekilde. Teşekkür ederim.